Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Biz bugün okul alışverişi yaptık. Evet, şöyle kızıma çanta aldık. Çantası vardı ama illaki yeni olsun istedi. Şöyle çok güzel. Ve boyalarını aldık. Öğretmenin liste yapmıştı, ona göre hepsini yeniden aldık arkadaşlar. Evet. Cetvel takımı aldık. Ondan sonra dosya aldık. Şöyle çok güzel yine. Evet, not defteri aldık. Evet, hem silgi hem kalem tıraş. Böyle çok güzel. Evet, etiketleri aldık. Şöyle defterleri kendisi seçti kızım. Evet, şöyle fazlasıyla aldık. İlkokul üçüncü sınıfa devam edecek inşallah. Evet, şöyle yine süslü kalemleri çok seviyor. Beslenme çantası aldık arkadaşlar. Bu şekil. Evet. Çok heyecanlıyız sabah için. Şöyle bir takım yine sıfır yedi uç ve kalemini aldık. Evet. Kuru yapıştırıcılarını aldık. Bant ve yine tekrar sıfır yedi uç kalem aldık. Çünkü o daha çok onu kullanmayı seviyor. Evet, resim defteri aldık. Büyük boy. Burada abisine, abisi on birinci sınıfa gidecek arkadaşlar. Onun defterleri bunlar. Bunları ayrı koyalım. Ve su matarası aldık. Şöyle kırmızı kalemlerini aldık. Evet. Islak mendil aldık arkadaşlar. Evet, yarın için inşallah hayırlısıyla devam edeceğiz, başlayacağız.
Herkese yeni eğitim yılı, öğretim yılı hayırlı olsun. Bütün öğretmenlerimize ve öğrencilerimize iyi bir yıl olarak geçsin istiyoruz arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.